Sultan Mehmet Çelebi zamanında çok korkunç bir iç savaş daha çıktı. Bu iç savaşa sebep olan kişi Şeyh Bedreddin namındaki bir müfsittir. Bu adam medreselerde eğitim görmüş ve çok yüksek tahsiller yapmış bir kimseydi. Hal böyle olunca çok büyük bir bilgi birikimi elde etti. Ancak e, malumun bilindiği üzere ilim silah gibidir. İyi yönde de kullanılabilir, kötü yönde de kullanılabilir. Bu adam öğrendiği dini ilimleri ve başka başka bilimleri hevası ve nefsi doğrultusunda insanlardan e, itibar toplamak yolunda sarf etti. Ne bilgili adam desinler diye. Ayetlerde ve hadislerde e, bu durumun münafıklık alameti olduğu söylenir. Yani Allah'ın ilmini sırf itibar toplamak ve şöhretperestlik duygularını tatmin etmek için kullanmak bir insanın yapabileceği en çirkin şeylerden biri. Ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde ifade edildiği gibi münafık kişiler bilginlere karşı ve hocalara karşı üstünlüklerini ve bilgiçliklerini ortaya koymaktan çok hoşlanırlar. Yani münafıkların en temel özelliklerinden birisi de alimlere ve bilginlere karşı bilgiçlik taslamaktır. Onlara üstünlük taslamaktır. Böyle münafıklarda inanılmaz bir enaniyet ve kibir bulunur ve bundan dolayı bütün alimleri ve bilginleri mağlup etmek isterler. Onlara karşı baskın çıkarak benlik duygularını tatmin etmeye çalışırlar. Ve böyle münafıklar cehennemin en alt tabakasındadır. Allah Teala'nın ayetlerini ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini nefslerinin pis duyguları yolunda e, kullandıklarından ve suistimal ettiklerinden dolayı cehennemin en alt tabakalarında onlar yer alır. Bu adam e, yazdığı eserler vasıtasıyla bu emeline muvaffak oldu. Bölgedeki alimleri ve bilginleri tavlamayı başardı. Yoğun uğraşları ve e, çabaları neticesinde bölgedeki alimler, yani Osmanlı ülkesindeki alimler onun hakkında e, çok büyük ve e, övücü sözler söylüyorlardı. Bu münafık emeline muvaffak olarak alimler arasında adını duyurmayı başardı. Artık bütün alimler onun hakkında çok övücü sözler söylemeye başlamıştı. Bu adam yaptığı çalışmaları Allah-u Teala'nın rızası için değil de insanların rızası için yapmaya çalışıyordu. Onlardan övgü toplamak için.
Bu adam e, çevresinde çok sayıda talebe topluyor ve onlara ilim dersi veriyordu. Onun ilim dersi verdiği talebeler Osmanlı ülkelerinin dört bir tarafına yayılıyor ve e, oralarda çok büyük faaliyetlerde bulunuyorlardı. Bu yoğun çalışmalar vesilesiyle bu münafık adını e, duyurmayı başardı. Hem halk arasında hem de bilginler arasında bu adam çok büyük bir şöhret yaptı. Yani sürekli olarak bunu talep ettiğinden dolayı fiili dua olarak insanlardan övgü almayı ve şöhretperestliği talep ettiğinden dolayı Hak Teâlâ da böyle kişilere bunları bolca veriyor. Çünkü onu talep ediyorlar. Hal diliyle, hareketleriyle tamamen bu yönde fiili bir duada bulunuyorlar. Bu adam e, epeyce şöhret elde edince e, taraftarları çoğaldı. Taraftarları çoğalınca bu adamın e, doymak bilmeyen nefsi daha fazlasını istemeye başladı. Bir hükümdar olmayı hayal etmeye başlamıştı. Bu doğrultuda Aydın iline gitti ve orada kendisine çok sayıda taraftar topladı. Bu ihtiraslarını ve hırslarını elde etmek amacıyla, hırsla koyduğu bu hedefleri ele geçirmek amacıyla her türlü fesatlığı ve fitneyi çıkarmaktan geri kalmadı. Gözü, dünya malı ve hırsı gözünü o kadar kararttı ki Müslümanların kanının akmasına sebep olacak korkunç bir iç savaşın çıkmasına dahi e, herhangi bir sakınca görmüyordu. O isteklerini, o arzularını yerine getirebilmek için her şeyi yapabilirdi. Yani nefsin hırs damarı böyle bir şey. Bu münafık e, halka çeşitli vaatlerde bulundu. Onlara kendisine taraftar olmaları halinde e, çok büyük kazançlar elde edeceklerini vaat etti. Süslü sözlerle onları kandırmaya çalıştı. Hal böyle olunca bu adam e, bir ordu kuracak güce ulaştı. Binlerce asker meydana getirmeye muvaffak oldu. Ve İslam ülkeleri içerisinde Aydın ilinde çok korkunç bir ayaklanma başlattı. Binlerce Müslümanın kanının akmasına sebep olacak bir fitneye sebep oldu. Onun bu onun bu ihtirasları korkunç bir fitneye sebep oldu. Bu münafık Silistre tarafında da korkunç isyanlara sebep oldu. Ve e, bu e, isyanlar neticesinde çok dehşet verici iç savaşlar meydana geldi. Bu iç savaşlarda binlerce Müslümanın kanı aktı. Bu e, aşağılık münafıkların pis ihtirasları sebebiyle e, böyle olaylar yaşandı maalesef.
En nihayetinde Sultan Mehmet Çelebi bu münafığı ve avaresini yakaladığında bunlara karşı nasıl bir tutum izleneceği hakkında e, bir karar veremedi. Bundan dolayı e, tanıdığı en bilgin alimleri ve şeriat konularında bilgili olan kişileri toparlayarak bu adam hakkında nasıl bir hüküm verileceği konusunda bazı istişarelerde bulundu. Toplanan alimler ve şeyhler bu münafığa çok sert sözler söylediler. Yaptığı münafıklığın ve binlerce Müslümanın kanının akmasından dolayı onu sert bir şekilde azarladılar. Sonrasında da <coughs> Allah Teala'nın ayetlerini ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini kendi çıkarları doğrultusunda suistimal ettiğinden dolayı ve bu kadar Müslümanın kanının akmasına sebep olduğundan dolayı ölümüne hükmettiler. Bunun sonucunda Sultan Mehmet Çelebi bu adamı astı.